Bir zamanlar Filistin'de yemyeşil vadilerin süslediği bir köy vardı. Bu köyde Halit adında dürüst bir çoban yaşardı. Halit sadece kendi koyunlarını değil, köylülerin emanet ettiği koyunları da büyük bir özenle güderdi. O hayvanlarına sevgiyle bakar, onlara zarar gelmemesi için elinden geleni yapardı. Bir gün Halit koyunlarını otlatırken birinin kaybolduğunu fark etti. Telaşla sağa sola baktı ama koyun hiçbir yerde yoktu. Bu koyun bana emanet, onu bulmadan geri dönemem diyerek aramaya koyuldu. Günlerce aradı, dağları tepeleri aştı ama koyundan bir iz bulamadı. Sonunda köyün diğer çobanlarından Nadir'in sürüsünde kayıp koyunu gördü. Hemen yanına giderek "Bu koyun bana ait, günlerdir onu arıyorum" dedi. Fakat Nadir itiraz etti. "Hayır, bu koyunu ben buldum ve sürüme kattım. Artık benimdir" dedi. Bu anlaşmazlık kısa sürede köyde duyuldu. Halit ve Nadir'in davası halk arasında konuşulur oldu. Sonunda köylüler adaletiyle bilinen Hazreti Musa'ya gitmeye karar verdiler. Hazreti Musa iki çobanı da dinledikten sonra derin bir düşünceye daldı. Ardından Nadir'e dönerek sordu. Bu koyunun sana ait olduğunu nasıl kanıtlayabilirsin? Nadir, onu sürümün içinde buldum ve kendi koyunlarım gibi davrandı. Bu yüzden benim olduğunu düşünüyorum dedi. Hazreti Musa bu kez Halid'e döndü. Peki sen koyunun sana ait olduğunu nasıl kanıtlayacaksın? Halit sakince cevap verdi. Eğer gerçekten benim koyunumsa sesimi duyduğunda tanır ve bana doğru gelir. Hazreti Musa bu fikri beğendi ve Halid'in koyunlarını çağırmasını istedi. Halit derin bir nefes aldı ve her zaman yaptığı gibi koyunlarını çağırdı. Birkaç saniye içinde kayıp koyun sürünün arasından sıyrılıp hızla Halid'in yanına koştu. Bunu gören Hazreti Musa Nadir'e döndü ve şöyle dedi. Koyun sahibini tanır. Gerçek sahip, emanetine sahip çıkan, ona sevgiyle yaklaşan kişidir. Böylece koyun Halid'e geri verildi ve köylüler Hazreti Musa'nın adaletine bir kez daha hayran kaldılar.